Evet dostlar, yeni bir Marvel Snap videosuna hoş geldiniz. Zibilyon yıl sonra. Ee, ben oyunu bayağı bırakmıştım. O yüzden video çekmiyordum. Ama şu sıralar tekrar başlayasım geldi. Ben de başladım. Baktım Season Pass'in bitmesine az kalmış. Bayağı bayağı oynayıp bitirdim Season Pass'i. Ee, bayağı da kutu biriktirdim. on iki tane kutu var. Şöyle bir kutu açılımıyla geri döneyim dedim. Kaç season kaçırdım bilmiyorum bile. En son şeyin olduğu season'ı almıştım. Şöyle beş manalık bir kart var. Hangisi? En son Nimrod'un olduğu season'ı aldım. Sonrasında kaç season çıktı bilmiyorum. Böyle iki tane deste yaptım. Bir tane move destesi yaptım. Spider-Man iki bin doksan dokuzlu. Şuradan göstereyim. Biri klasik move destesi. İçinde Spider-Man iki bin doksan dokuz var. Miles Morales var. Ondan sonra bir de Ghost Spider var. Hani eskiden olmayan kartlar bunlar. Miles vardı da bu ikisi yoktu. Onların bulunduğu bir move destesi. Bir de bir bounce destesi yaptım. Bu deste bayağı güçlü bu arada. Ee, normalde Korg yerine Spider Ham kullanılıyor ama bende yok. Ben de Korg koydum öylesine. Angela var, Bishop var, Hitmonkey var, Collector var. Elimize sektirmek için Falcon var, Beast var. Kartlar hep düşük costlu ve gücü düşük kartlar olduğu için Bust var. Kitty Pryde bayağı iyi çalışıyor zaten Angela'yla da Bishop'la da. Deste bayağı güzel. Bishop'ın bayağı on beş güce falan çıkıyor benim bu desteği oynarken. Bayağı manyak bir deste bu. Ama bugünlük belki bir maç atarım. Çünkü bugün kutu açacağız. beş yüz token güzel, güzel. Hop, kart çıktı bile. Sentry. Sentry nasıl kart ya? İlla ki iyi olduğu desteler vardır. İğrenç. Biraz daha token. iki yüz gold. üç yüz kredi. Aa, bir kart daha çıktı, güzel. İki kart açtık bile. Shadow King. Set all cards here to their, to their original base power. Okay.
Kaç tane kaldı? Oo, daha yarısı duruyor. üç yüz token. Bayağı token çıkıyor. Bayağı güzel. <laughs> Şey, bayağı güzel title. üç yüz kredi. Bir kart daha çıktı. İyi, iyi, iyi. Bunlar hep pool üç mü acaba? Çünkü ben oynamadığım için pool üçe düşen bir sürü yeni kart olması lazım. O yüzden mi bunlar çıkıyor? Bu kartların hiçbiri pool üç değildi. Ben önce önceden oynarken. Shana'da dörde dörtlük ve kendisi dahil diğer lokasyonlara bir dik kart koyuyor. Son kutu aslında son kutu olmayabilir. Biraz kredi çıktı. Belki bir tane daha açarız. Jübile avatarı çıktı galiba. Bir tane daha açabiliyoruz. Şey vardı çünkü şurada. Şu. Infinity. Var. Son kutu gene token. Bayağı token çıktı. Bunu splitleyelim. Bir tane daha açamıyorumdur herhalde. Aynen. beş yüz lazım. dört yüz altmış var. Bu arada satın alım yapıyorsanız telefondan yapın. Steam'de zamlanmış. Telefonda hala aynı fiyat. Her şey. Burada ben Spider-Man'i aldım ama hala burada var. Yani bunu bir daha bassam ne olacak? Alacak bir daha mı alacak? İki tane mi alacak? Niye burada var? Neyse basmayayım. Spider-Man de geldi aslında o bounce destesi için. Ama üç bin de versem mi vermesem mi bilmiyorum. Böyle küçük kartlara <laughs> üç bin veresim gelmiyor. Baya güzel kart ama. E, rakibin elindeki bir kartın e, manasını ve gücünü koruyarak özelliklerini siliyor. Yani bayağı susturuyor gibi bir şey aslında. E, böyle pige dönüştürüyor. Tabii susturmaktan bir tık daha iyi galiba. Yani. Buna tıklayamıyorum sanırım çünkü bütün üçlerim var mı? Evet. Demek ki onu alabiliyordum. <laughs> Bu arada şimdi bu kutuları açtıktan sonra artık alamıyor oldum. Ee, öyle yani. O zaman bir tane size Spider-Man iki bin doksan dokuz göstereyim.
Ondan sonra kapatayım videoyu. Hop. Peki. Ee, Vulture'ı iyi kullanmam lazım. O yüzden bu turu bunu oynayalım. Pala sayesinde kazanabilirim bu arada. Vulture. Yani Sunspot'unu destroyleyeceğiz o zaman. Şöyle Vulture. Wave'i de şey için kullanabiliriz. Tur beşte adam elindeki kartları korursa ki Sunspot'u olduğu için koruyacak gibi. <clears throat> Ama buraya bir şey oynamazsa gidici. Biz o yüzden elimizi boşaltmaya bakalım. Önümüzdeki tur Doctor Strange oyn- şey Doctor Strange ve Wave oynayalım. Bile hiçbir şey yapmıyor tabii. Desteler boş. Bunların hepsini buraya atalım. Peki Wave'i mi oynasam pek Doctor Strange yerine? Bence Wave'i oynayayım. Doctor Strange'i önümüzdeki turda oynayabilirim. Dagger'ı da oynayalım. Şimdi elinde dört kart var. O elindeki kartların sadece birini oynayabilecek ben Wave oynadığım için. Her türlü kazanacağım o yüzden. Ya o Sanctum Sanctum'u kazanıyor ama pek önemi yok. Bunu oynadığım anda Vulture buraya gelecek. Ortada on bir gücüm olacak. Yani ortayı kaybetmem umarım. Yani çekildi zaten. dört kartın birini oynayacak olunca. Bayağı kısa maçtı ya. Hadi bir maç daha yapalım. Daha dokuz dakika olmuş.
Kötü geldi el. Yani bakalım, halayı gene iyi kullanabilirim. Vulture çok fazla güç ekleyecek. Bence deneyelim bunu. Güzel. Adamın Demon'ından kurtulmuş olduk. Buraya bunu oynayacağım. Ortaya bir kart oynarsa diye. Bunu da buraya oynayacağım. Son turda gene buraya Heimdall oynarım. Heimdall burada kalır. Bu ikisi ortaya geçer. Bu ikisi de sola geçer. Güzel. Bu neyse öldürdük bu kartı. Deathlok. Güzel güzel. Spider-Man iki bin doksan dokuz bayağı iyi kart ya. Şu an on bir güç değerinde iş yapmış olacak teknik olarak. Heimdall'ı buraya oynayacağım. Ortaya oynamama gerek yok. Bu ikisi zaten kazanır muhtemelen. Çünkü bunu da destroylayacaklar. Snaplemeden oynuyorum bu arada rakip çekilmesin diye. Hı hı. Yani sola çok güç koydu, kazandı ama. Hem sağa hem ortayı kazandım. Güzel. Burada oyuna yeni bir şey gelmiş. Conquest diye. Onu da oynuyorum biraz. Şimdi Infinity şeyinde oynuyorum. Bu niye X X lan? altmış beş diyor. Bu niye eksi iki yüz otuz beş yazıyor? Neyse. Ee, bunu oynuyorum. Şeyde full kazandım. Hani Silver var, Basic var, Gold var, bir de Infinity var. Gold'da full kazandım. Ee, Infinity'yi bir kere oynadım, kaybettim. Şimdi ikinciyi başlattım. Belki bunu da bir video yaparım. Bu gerçi bugün bitiyor herhalde. Bugün bir video yapar. Başka gün atarım olmazsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan video atmaya başladım ve umarım bırakmayacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın.